Seyirciler. Güzelliği, zarafeti, tatlılığı görüyorsunuz. Bu dünyaya fazla yani. Bu yani melekler aleminden, bizden değil bu. Kanatları şu an gözükmüyor ama şimdi bunu geldiği yere gönderiyorum. Abra, <laughs> kadabra.
Canım.
Demedim mi kaybedeceğim diye? Ya bir bildiğim var yani. Ama kaybettim ama ama çok pişmanım. Nerede hocam ya? Hemen geri getireceğim. Dur sakin. Panik yok, panik yok, geri getireceğim. Hokus pokus.
Ne oluyor lan? Sen kimsin? Ne oluyor lan?
Sen kim? Abo melek çağırdık, şeytan çıktı.
Kurban olayım lan. Oğlum niye getirdin beni? Manyak mı? Ne güzel de gidiyorsun.
Sus lan sus. Kaybol.
Gönder beni.
Git pis köpek. Hokus pokus.
Tamam.
Ananı az kalsın melek çıktı. Melek gitti, şeytan geldi. Allah'ım bir kere daha veriyorum ne olursun. Hemen dua edeyim.
La havle ve la kuvvete.
Amin. Allah'ım ne olur bu sefer canım hocam gelsin ya. Abra, kadabra.
Dur dur.
Ne yapıyorsun lan? Şşş. Sen kimsin?
Allah.
<laughs> Yanlış haber. <laughs> Evet. Hokus, pokus. Ne oluyor Allah'ım bir türlü buyu tutturamadık. Ben, ben mi gitsem? Yok yok bir kez daha. Allah'ım ne olursun. Ya Rabbim. Güzel hocam gelsin. Bir sallayayım, öpeyim, bir koklayayım, şöyle bir suya sallayayım. Ne olursun gelsin ya Rabbim. Allah'ım ne olursun. Allah çağırayım gelsin sandalyede otursun güzelce yani. Hokus pokus.
Kardeşim.
Oh be canım hocam neredeydiniz? Bir sarılayım size, sözüm var, sarılacağım, öpeceğim falan dedim Allah aşkına ya. Oh be. Oh hocam siz yokken kimler geldi biliyor musunuz? Bir dakika hemen çağırayım bakayım olacak mı?
Kimler geldi?
Hokus pokus.
Başla kardeşim.
Ne oluyor lan?
İşte hocam şu yaratıkla şu, bu da böyle duruyor
Aa, nereden çıktı bunlar ya?
Bu kim lan?
hala ya.
Bunu ben biliyorum.
Oğlum benim işim ne burada? Ne işim var burada?
Tibet'ten tanıyorum ben.
Tibet'te yok Çinkaya hocam, Çinkaya. Kaya var ya, kayanın tepesine oturuyordu. Kaya kaybolup masayı almaya çalışıyor şimdi de. Kardeşim ne yapıyorsun? Ben hocamla baş başa kalmak istiyorum lütfen.
Ya bunları yok et.
Tamam.
Yok mu edeyim?
Ya ne yok
Yok et.
Siz baş başa mı kalalım?
ne bu git?
Tamam.
Git gel git gel bu ne ya? Git gel git gel bu ne ya?
Büyük bir zevkle. Fokus. Fokus.
Devam et, devam.
Hocam.
Bir dakika, ben şunu merak ediyorum. Acaba ben seni yok edebilir miyim? Deneyebilir miyim bir?
Şimdi aslında güçlerimi size verirsem olabilir.
Benim de böyle bir yeteneğim var. Ver. Hazırım.
Evet, kendimi güçlü hissediyorum zaten.
Deniyorum. Hokus pokus. Kestik mi?
Dur hocam.
Orayı istedin.
Ayşegül
Şuraya.
Hocam çıkarın beni, bura çok sıcak. Boğuluyorum.
Bağırma.
Hocam çıkarın beni. Hocam çıkarın beni.
Bir dakika, tamam geliyorsun şimdi.
Hım. Oscar.
Hocam oldu da bir daha göndermeyin.
Yapabildim. Çak.
Hiç beğenmedim.
Ya yeter.
Yani yeter artık bu kadar yani.
Tamam bekliyorum.
Burada bitsin.